Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survivor iki bin yirmi iki All Star Ünlüler takımının ikinci tanıtımı için birlikteyiz. Çok güçlü isimler var, çok iddialı isimler var. Bakalım onların analizlerini yapacağız hep birlikte. Hiç beklemeden videoya geçelim. İlk bahsedeceğimiz isim Adem Kılıççı. Adem iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında Survivor'da yarışmıştı ve iki bin on sekiz All Star'da şampiyonluk yaşamıştı. S M S potansiyeli açısından çok yüksek olması, aynı zamanda performans açısından da başarılı olması Adem'in bu sezonda final ve ötesine gitmesini sağlayacaktır. Şampiyon olduğu sene yüzde altmışlık bir pot-, performans sergilemişti. Eğer bu sezonda şampiyon olduğundaki parkur başarısını gösterirse, ki Adem çok iyi hazırlandığını hepimiz biliyoruz, yine final ve ötesi onun için çok da uzak durmuyor açıkçası. Sizce Adem nereye kadar gider? Ş-, bu sezonda şampiyon olup Turabi'nin iki şampiyonluk durumuna ulaşabilir mi? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Bahsedeceğimiz bir diğer isim Sercan Yıldırım. Sercan Yıldırım'ı iki bin yirmi sezonundan tanıyoruz. Performans açısından gerçekten iki bin yirmi sezonunu de-, domine etmişti. Bireyselde sadece bir dokunulmazlık kaybetmesinden dolayı elenmişti. Evet, S M S potan-, potansiyeli olarak gerçekten zayıf bir yarışmacı diyebiliriz bu sezonki yarışmacılara baktığımızda, ama performans olarak bence bir yerlere mutlaka gelecektir. Takım arkadaşları da onun hakkını verecektir. Final veya daha ötesi için konuşmak Sercan Yıldırım için bence çok zor. Ama seyir zevki açısından, sahadaki, saha içindeki mücadele açı-, açısından bize çok şey izleteceği kesin. Ben onu izlemeyi seviyorum. Çok keyifli mücadeleler oluyor. Bakalım bu sezon o bize neler gösterecek, hep birlikte izleyeceğiz. Sıradaki ismimiz Aycan Yanaç. Aycan Yanaç iki bin yirmi sezonunda Survivor'da yarışmıştı. Performans açısından çok başarılı bir yarışmacı. üç yüz iki oyuna çıkıp yüz elli yedi galibiyet almış ve yüzde elli ikilik bir başarı oranı bulunmakta. iki bin yirmi yılında Survivor adasına veda etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi yaşadığı mental problemler. Bir iletişim oyununda dışarıdan gelen bir haber onu gerçekten çok düşürmüştü. Eğer mental açıdan kendini toparlar, sadece odak noktasını Survivor yaparsa bence başarılı olma ihtimali, final ihtimali olan yarışmacılardan bir tanesi. Performansını da aynı ölçüde devam ettirirse, hatta üstüne koyabilmişse bence Aycan bu sene çok iyi yerlerde görebileceğimiz bir yarışmacı olacaktır. Şimdiki değerlendireceğimiz isim Merve Aydın. Merve Aydın'ı iki bin on dört, iki bin on beş ve iki bin on sekiz yıllarından hepimiz tanıyoruz.
En başarılı olduğu yıl olarak iki bin on beş All Star'ı gösterebiliriz. Turabi ile final oynamıştı. Fakat Turabi finalde S M S ile kazanmıştı. iki bin on sekiz yılında tekrardan Merve Aydın'ı gördük Survivor'da. Fakat oradaki güçlü isimlerin Nagihan, Sema gibi isimlerin karşısında pek de açıkçası kalamadı. Ve erken bir veda oldu onun açısından. Bu sezon çok daha hırslı, çok daha istekli ve mental olarak da çok daha hazır bir Merve Aydın göreceğiz muhtemelen. Bakalım onun açısından Survivor nasıl gidecek? S M S potansiyeli gerçekten olan bir yarışmacı. Eğer performansını iyi bir noktada tutarsa her türlü finale gitme ihtimali olan yarışmacılardan bir tanesi haline gelebilir. Performans onun için en önemli kıstas olacak. Bakalım Merve Aydın'ı hep birlikte izleyip göreceğiz. Sıradaki ismimiz Batuhan Karacakaya. Batuhan Karacakaya Survivor iki bin yirmi bir sezonunda yarışmıştı. Yani geçen sezon yarışmıştı. Kitlesi çok taze, çok sıcak. Aynı zamanda kitleleri arkasından getirebilecek bir yapıya sahip Batuhan. Performans olarak baktığımızda ise dört yüz seksen bir oyunda iki yüz elli galibiyet almış. Yani yüzde elli ikilik bir performans sergilemişti. Geçen senenin final adaylarından bir tanesiydi. Fakat çok talihsiz bir potada garip bir şekilde elendi. Bu sezon bu güçlü kadroların arasında kendini kesinlikle belli edecek bir isim. Performans açısından da olsun, karakter açısından da olsun kesinlikle ezilmeyecektir. Havuzdaki başarısını biliyoruz. Bu sezon bence onun için iki bin yirmi bir sezonuna göre daha iyi geçme ihtimali olabilir. Final görüyorum onda. Bakalım Batuhan bu sezon bizlere neler izletecek. Bahsedeceğimiz bir diğer yarışmacı Çılgın Sedat. Çılgın Sedat'ı iki bin on yedi Survivor sezonundan biliyoruz. Performans açısından ortalamanın altında bir yarışmacı olmasıyla birlikte reality açısından, rating açısından bir şeyler katabilme potansiyeli olan bir yarışmacı. Ee, final falan konuşmak onun için anlamsız. Bence birleşmeyi göremeden elenecek yarışmacılardan bir tanesi kendisi olacaktır. Renk katar umarım. Hakkında hayırlısı olsun diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.